Siz kendinizi tanıtın. Ben sesinizi alır o sizin.
Buyur.
Kendinizi tanıtın bakalım.
Ben Tatar'dan, e, Urfan'la e, Oğullan'dan İbrahim Özyurt. E, yaşım doksan iki civarında, ana yaşım. E, bin dokuz yüz kırk altıda her sene çıktığımız yaylaya e, koyunla e, otlatmaya gidiyorduk. E, Mart'ın yirmi birinde gittik. E, o senede bir kar yağdı, daha o tarihi bir kar. Oralarda bir metreden fazlaydı dağda. Buralarda da varmış bir metre. O kar öyle bir tarihi kar oldu. E şimdi oradan kımıldamasak bir şey yok. Yaşlı, tecrübeli biri yok başımızda. Dedem olsa olmaz bu başımıza gelen. Neyse oradan bu dünyanın o kış bana şöyle bir tarih verdi. Bu dünyayla ahiretin e, irtibatlı olduğunu anlattı. Şimdi buraya geleceğimiz falan yok. E, dört kişiyiz, iki halam, Bayram amcam, ben. E, halamın birisi uyuklu eviyor. Orada bir gelin geliyor rüyasında, kapıya dinleniyor. Aşağı yola gitmen, yukarı yola gidin. Başınıza felaket gelecek diyor. Bir kim bunu e, aklına getirir? on beş yirmi dakika sonra bir daha diyor. E, bu yanına yöneldik aşağı dama gidem diye. E, ha, oraya gelince bunu rüyayı bir şey çekti, yukarı yola göster, su falan görmeyeceğiz. Aşağıya indik. otuz değmenlik su yıkıyor oyunu. Dizimden yukarı benim. O gün benim çektiğimi tarif edemem.
Var da bir yandan değil.
Tarif edemem. Ee, yarım saatlik yolu altı saatte aldık. Ee, ondan sonra bir cavur kızının gayet ettikleri gaye de olmasa hepimiz öleceğiz. Koyunu oraya kara zorla yarım saatte çığır tepesine çıkardık.
Oraya gelmeden birisi.
E, ora e, gelmeden halam öbür tarafında bir tahta güvende yıkıldı suyun içine. O orada kaldı. E, ateşi yakamadık. Allah yaktırmayacak işte o öyle olacak. Ondan sonra e, Bayram amcam ateşe gidiyorsun diye gitti. Karda iz yok, sudan yürümüş. O da yıkılmış yine deme ilerlerde. Hemen bir buramı öte yanda o da kalmış. Orada bir tahta cümlesi oraya öyle şey yapmış, o da kalmış. O da orada ölmüş. Bir yanda. Öbür halamı da ben acı kuvvetim elimde bindirdim. Koyunun yanına çıkardım. Koyunun yanına e, arka yanında öyle bir şey var. Koyunun soluğundan zoba gibi ısındık. Orada iki gün e, öyle gelen giden yok durduk. Üçüncü gün babam geldi falan. Bir gün de öyle kaldık. Dört gün orada öyle kışta kaldık.
Ee, ikisi ölmüş. Öteki ben olmasam o halam da ölecek. Onun omzumuna oraya kadar ben
Halanın birisinden amcan ölüyor.
e, halamın birinin amcam öldü. Ee, sonra köyden e, babam gelince o durumu görünce o da bir Bayram amcamın ölüsünü görünce bir şuuru kaybolmuş. Ee, Bulkaz tarafından bir iz gelmiş, o izden geldim işte ya. Onun o iz tabi öyle Bayram amcamın başucuna gelmiş. Bir yanı bile yoklamadan geçmiş. Koca gördü biri. Ee, o da kestirme yollardan gitmiş. O ha bu da İbrahim demişler. O yola düşmüş de bizim dama varıyor. Boş. Gerisin geri gelirken o, ben de ıslı ettim. Sesini duydum. Geldiler filan. Bayram ölmüş orada dedi. E, Dudalam da öte yanda onu da gördük dedi. O da ölmüş. E, siz işte halamla biz sağız falan. O da o gün orada kaldı. Sabahla buraya erkenden geldi. Köy Allah razı olsun göçtü geldi. Tabii acı olay.
Yardıma.
Ee, buraya mevtaları gittik. Bu
Neyle gittiniz mevtaları?
merkebine o gün için derenin altına kadar e, ara buradan at arabası gidiyor. Oraya kadar merkebine. Kuvvetli merkepler vardı o zaman, birisi Serhat amcam falan. Öyle. Orada bir e, şey yaptılar öyle. Ben tuta tuta geliyorlar galiba. Sal gibi şöyle iki ağacı birbirine ipine bağlamışlar falan bir şeyler. Buraya geldikten sonra e, tabii bunlara e, o gün e, şimdi e, yirmi yedisi gün. Bak yirmi birinde buradan gittik.
Mart'ın.
E, yirmi altısında oradan bu, buraya geliyor. yirmi yedisinde burada gömüldük. O iyi aklıma geliyor. E, Mart'ın yirmi yedisinde. Hesaplı çıkmadan bir gün evvel gittik. Hesaplı çıktıktan e, beş gün sonra gömüldük.
Mart dokuz. Hesapta son kış yani.
Yalnız o çektiğim eziyeti ben ne kadar devsem deviremem. Bir dönüm Sarıkaya'nın yanında bir saat eğlendik. Buradan ha şu kahve gibi yerde e, orası bir gölen, oradan bire bire o koyun geçiyor, yıkılıyor.
Kapızdır orası da.
Böyle ben de koyun hastasıyım. Sonra sabah oldu, koyun iki üç günlük aç. Ben de sağlam olmasam bir tek koyun da kalmayacak, kuzu da kalmayacak. Şimdi sabahla dolaklar, şey, şeker çuvalı vardı, ekmeği. Ekmeği bir ünülce bağladık, o şeker çuvalını kestim, dolak yaptım. O çarıkları gazar, gazonla şey ettim. Oralarda bildiğim için dağı Cavurkızı'nın o kayalar peresidir oralara. Kardan bilemezsin ki düşerin diye ta geçemek var. Geçemeye kadar çığır yaptım. Buradan çoğu abinin evden fazla. Oradan belki ki iki motor ardıç kırdım. Koyuna gidirmeye. Ee, oradan o ardıca, o karda kırmak da bir zor ama o tarif olmayacak derecede. Oradan çığırdım, getiriyorsun, ben koyuyorum, koyun şu küçük bayram marbam gibi kırpıyor, yiyor. Öyle olmasa bir cihaz koyun dayanır mı? Orada dayanmayacak. Ha, koyunu öylelikle kurtardım.
Açlıktan boyunlar.
Ee, ondan sonra köye geldik. E, gömüldük. Bu bir tarihi bir şey oldu. Ee, ha?
Ağıt yapıldı mı amca o zaman? Bir ağıt gibi bir şeyler yakıldı mı? Türkü gibi bir şeyler.
Nasıl?
Ağıt ağıt.
Ağıt türkü yakıldı mı?
Ölenlerin arkasından yas yapıldı mı yas?
Türk, türkü, hayır o değil, türkü yakıldı mı diyor.
E, yas burada yapılmıyor mu canım? Bu Ha, türkü yakılmadı. Ee, türkü yakılmadı. Ben şimdiki aklım olsa ben şimdi türküyü güzel yakarım. Buraya öyle bir elli tane türkü yakardım bu şeye. Ama işte yakmadık falan filan.
Şimdi söyleseniz olur mu? Var mı bir şey?
Ee, o şeyi söyleyiversen söyleyiveren beş altı şey. E, Yunan buraya geldiğinde Çal'da bir çok güzel, dünya güzeli bir kıza aşık olmuş bir Yunan subayı.
He.
E, bu komşusunda imam varmış. İmamın eve çok geliyormuş kız. İmamla arkadaşlık kurmuş ki ben bu kıza aşığım. İmam da kolay demiş. Bize gelince cibi yanaştırırsınız. Hemen orada götürürsünüz. Atina'yı bulursunuz. Aynısını yapmışlar. Şimdi orada yedi sene kalmış. Üç tane çocuğu olmuş.
Buranın.
Ama yasından firazından oradaki azınlı Türkler var ya. Onun biri ula beni idam etselerdi demiş. Bin taplikada gidince ben seni demiş Türkiye'ye getireceğim gayıran. Eh çocuklar da komuyor orada. Bugün olsa çocukları getirirdi eve Türkiye'ye. Gelirken soğukkanlıymış. Ee, şimdi onun sırası gelince deviren. Neyse gari başlamış. Bu yanına gari e, türkü sözüne geçiyor. Yumurtanın kolpu yok, gözlerimden uyku yok, sür kayıkçı kayığını, Yunanlı'dan korkum yok. Nazik, nazik öpmelere yazık. Ondan sonra geliyor, <clears throat> kim sebep oldu seni diyorlar. De gittin oraya. Atina'nın hamamı nereden çıkar dumanı? Hiç kimseden şüphem yok, öldürüven imamı. Nazik, nazik öpmelere yazık. İmamı idam ettiler sonra.
Hmm.
İmam, onu şey öden imamı. İmamı idam oldu mu ben de hemen kalaktım eriyor falan. O, o günler karaçık. Ondan sonra Çocuğun bilen var mı diyorlar. Pullu serdim denize, çıktı geldi da yüze. Yunan dölü değil mi? Gelirken atıverdim denize nazik, nazik öpmelere yazık.
Yunan Dölü diye. Yunan Dölü diye çocukları denize atıyor.
Ne kadar oldu diyorlar. Atina hamam oldu, dört yanı duman oldu. Nazik buradan gideli yedi yıl tamam oldu. Nazik, nazik öpmelere yazık.
Neden az genç?
Ondan sonra Atina'nın dağında, bülbül öter bağında, nazik hanımın çocukları balıkların karnında, nazik, nazik öpmelere yazık. Orada aramaya başlıyor şeyi.
Eskiden
Şu derenin uzunu, kıramadım buzunu, aldım Türk'ün kızını, çekemedim nazını nazik. Bunu beyliyor gari.
Hmm.
Ondan saçını kestirmemiş. Bizde Müslümanlıkta saç kestirme yok demiş. Atina kavakları, pul olur yaprakları, nazik hanımın saçları, süpürür sokakları, nazik, nazik öpmelere yazık. Daha başka davada acık orası şey oluyor, onu da devrer mi?
Ne demek, ne demek.
Onu da ben ekledim de ona diyeceğim. Çadırların siteli, lambaların feteli, nazik hanımı sorarsan üç çocuğumun katili. Nazik, bunu da beyliyor galiba orada.
Yunan
Evet.
Ay, sesim de karıktı. Ee,
Amcam çoktur böyle.
Peki böyle köyden hatırladığınız eskilerden, düğünlerden, bayramlardan, gelenek göreneklerden aklınızda kalan var mı?
şimdi gari müsait değil. Bir müsait şey olsa, e, tabii bu uzun yollu, acık oturmalı. Şimdi koyuna şey derim
Oturacağım.
He.
Boş
ben falan dinleyeceğim.
Tamam,
zamanda amcamına varsa
He.
tamam olur. Boş zamanda ben sizi bir daha rahatsız edeyim.
ne varsa sor.
Eve geleyim.
Oldu. Oldu.
Orada rahat rahat konuşalım.
Ha, burada araba sesinden şeyden olmuyor.
Oldu.
Tamam. Çok teşekkür ettik.
Ha. Amcam bildiği güzel eski beyitlerden var.
Sen Sivaslı'dan